Basit oyun oğlum. Düştüm. Şeyin altına çarptım.
Ben de düştüm.
Son deneyişim harbi olmazsa alt F dört atarım.
Tamam.
Gerizekalıyım dur. Ha tamam çok iyiyim. Oğlum gel lan buraya.
Ha ha. Tak. Oğlum boşuna Pro Soccer oynamadık bin saat.
Gel be gelin be. Gelin be.
Ya.
Yeah.
Bak hayır hayır bir şey bir şey yapmayacağım. Gel bir bak gel be.
Yok.
Evet tamam söyle söyle.
Ne yapacağını söyle.
Dur. Dur bekle dur. O nasıl oluyordu lan?
Ha bekle bekle Anıl dur.
Ee, bu ses.
Anıl.
Taba basılı tutun be. Allah Allah. Ne değişik adamlarsınız.
Bakın. Bana bakın.
Sen onu neyle yapıyorsun? Benim niye yumruk atıyor?
Tab.
Tabla.
Tabda en alttaki.
Ben tryhard bitiriyorum şimdi beyler, easy.
Bir yazan.
Nereden buradan buradan buraya, şuradan şuraya, oradan oraya.
Neyse.
Ha.
Basit oyun oğlum.
Aynen öyle. Only up bitirmiş adam.
Kestirme yol hayvan gibi zıplatıyor dur.
Vurma burada, vurma bak, bekleyelim. Vallahi çok sıkıntılı ortam.
Onu yapalım mı?
Bak çok büyük bir yerde konuşuyormuş gibiyiz, yapma.
<laughs>
Dediğimi yapalım mı? Ama bayağı hileli gibi bir şey olur yani.
Ne yapalım mı?
Hayvan gibi zıplatıyor ta yukarı bir tane çöp kutusu da onu yapalım mı diyor.
Aa he, gerek yok gerek yok. Adam akıllı oynayalım.
Anıl. Anıl nereye gidiyor? Murat'ı bekliyoruz.
Tamam bekliyoruz zaten. <laughs> Bak ben Murat'ın yanına gittim.
Aa, o kim?
Aa!
<laughs> Aynen.
<laughs> Adam.
Hayır.
<laughs>
Bekleyin geliyorum.
Bekliyoruz Anıl. Ama biraz daha biraz daha hayır biraz daha güvenli yerlere gidelim.
Dur dur dur.
<laughs> Aynen bence de yani.
Öyle bekleyelim.
Ben de o yüzden gidiyordum orada.
Oğlum çok değişik mekaniği var ha.
Da,
Dur.
sıra sıra düşeceğiz sonra.
Söz. Heh tamam zıpladım.
Ama ben güvenli yerdeyim.
Ya ben böyle havada uçan kaçan şeyleri sevmem ki ya.
Ha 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 ha.
<laughs> Yere düştü.
Nereden zıpladın oğlum?
Space spam atıyorum sürekli.
Ha?
Heh, tamam tamam
Şuradan.
Uf.
tamam.
Uf.
Bana baksanıza.
Hayır, daha da düştüm. <laughs>
Bana bakın. Boy boy.
Mutsuz. Sus, mortar kıracağım.
Anıl. <laughs> En aşağıda.
En aşağıya düştüm. Aşağı gelsenize. Anca beraber kanca beraber.
<laughs> Allah Allah.
Vurayım mı?
Yapma onu sakın.
<laughs>
Tamam ben hızlıca çıkıyorum. Ben hızlıca çıkıyorum. İyi izle şimdi.
Murat Anıl Murat'ı aşağı düşürüyorsun.
Neden?
Aşağı attı beni.
<laughs>
Ay.
Ulan Murat bekle bekle sen.
Neredesin?
Ulan bir daha ikinize de acımayacağım bak ikinize
Bir şey yapmadım.
Ben ne yaptım?
de. Umurumda değil Anıl.
Ben ne yaptım oğlum? Şaka mısın?
Umurumda değil, umurumda değil.
<laughs> Şaka mısın?
Toksik oynayacağım bekleyin siz.
İzin var.
Anıl sana bir twerk show. Bak twerk show. Bekle.
Bakmıyorum şu an ben. <laughs>
Bak bak görüyor musun Anıl? Bak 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 bak.
Görmüyorum.
Yan sağlam kalça bak bak. Hop.
Aa, ne oluyor?
Anıl. Heh, tamam korktum.
Buradan buraya mı?
Evet.
İmkanı var mı? Abi, trolle. Buradan buraya mı gerçekten?
Evet oğlum, başka yer mi var?
Sen böyle mi yaptın?
E, aynen.
Lan çok riskli bu. Ya Umut. Trollemiyor değil mi bu?
Efendim.
Gelsene bir yanıma.
Bakayım bir dur bekle.
Buradan buraya atlanması aşırı zor.
Görüyor dur. Hayır Anıl kolay bu arada. Hayır hayır oradan değil daha yukarıdan. Trollüyor seni seni de düşürmeye çalışıyor.
Nasıl daha yukarıdan oğlum? Bir tane merdiven var. Daha ne merdiven?
Ya yine aşağı düştüm.
Anıl merdiven görüyorsan git oraya. Ne yapayım Allah Allah.
Buradan direkt böyle yapmayı denesek.
Ha, aynen.
Oğlum geri gel lan. Adam sen geri atla. <laughs> Atlayamazsın ki oradan.
Hayır düşeceğim. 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 Heh.
Oh, atlanıyormuş lan. Vurursan gebertirim. Pardon, yanlışlıkla vurdum.
<laughs> Tamam tamam. Anlaşma yapalım Anıl. Anıl bak bir şey göstereceğim. Vurma bak bir şey göstereceğim. Vallahi bak.
Öyle bir amacım olduğunu kim söyledi? <gasps> Öyle bir yerde zoom gün ki.
Bug'a girdim. Umut gittin mi sen?
Ben bekleyeceğim burada, kalp krizi
Nereye?
Yukarı.
geçirmek durumundayım şu an.
Kutudan zıplayalım.
Çok çok aşağı düşmedim. Nerede çöp kutusu?
Gel gel gel.
Ha orada.
Dur.
<laughs> Murat düşürüyordun beni yine. Hayır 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 hayır.
Bak şimdi.
Hayır hayır.
<laughs>
Niye tutunmadı?
Değil mi?
Niye tutunmadı?
Tamam, yolun çok uzun değil gibi görünüyor.
Yemedi çöp kutusu, yemedi beni. Yemedi beni.
Nasıl?
Aşağı düştüm. En aşağı. En aşağı düştüm.
Ben gidiyorum o zaman beyler.
Git Anıl git ya. Ben o çöp kutusundan zıplayacağım, Anıl öyle yetişirim.
Çöp kutusu yemedi derken.
Ya fazla itiyor da ben fazla W bastığım için.
Aa, yine aşağı düştüm. Merdivenlere geldim.
<laughs>
Hayır ya, yeter ya.
Gerizekalıyım dur. Ha tamam çok iyiyim. Aa Anıl Anıl dur Anıl arkandayım.
<laughs> Anıl.
Ne oldu? Ne oldu?
Anıl. Anıl gel gel. Gel. Yok bir şey burada.
<laughs> Vurmayın. Bokunuzu yiyin vurmayın.
Aa!
Vay!
Oğlum sakin kalın bak, sakin kalın.
Bir dakika.
Dokunamadım zaten.
Az önce buradan düştüm, çok sinirliyim. Bak şu uçaktan düştüm ben. Ne yapıyorsun? Ben oradan gitmemiştim.
Buradan gideceğiz buradan. Vurmayın bak bokunuzu yiyin vurmayın.
Ha?
Aha sıçtı.
Bokunu yiyin bu.
Lan.
Aa ne oldu?
Aa!
Ping'den girdi. <laughs> Arkada da müzik çalıyor.
Baga soktun.
Ay, düşürdüm aşağı. İntikam.
Efendim. Ne arıyorum?
İntikam sıcak soğuk şeyden karışık bir yemektir dedi.
Ben dedim, ben dedim.
Baga girdim ben ha, en aşağı attı beni.
E, ben ben şey yaptım, kafa attım.
Altı. Kafa mı attın bana?
Evet.
Vay yor.
Allah Allah.
Dur geliyorum.
Ben dedim toksik oynayacağım diye. Hiç umurumda değil.
Çok.
Aa ne? Tutunmuyormuş oraya. Tutunmuyormuş.
Nereye?
Tutunmuyormuş. Tutunmuyormuş.
Nereye?
Ağlayacağım şimdi.
Bu arada biz daha en kolay yerlerde zorlanıyoruz ha, söyleyeyim onu da.
Aa! Anıl!
Ha?
Sana nereye diye soruyorum bir saattir. Nereye?
Tutun.
Nereye? Hangisini Anıl?
Ben o sırada şoktaydım.
<laughs> Ya Anıl. Hayır, cevap versene.
<laughs>
Gemideyim ben. Siz neredesiniz? Ha gerçi buraya gelemediniz değil mi?
Ya.
<laughs> Geçmen için tepesine çıkman lazım.
Tamam. Diyorum.
Hayır.
Mavi konteyner.
Anıl ne oldu? Anıl. Altımdasın, hala sesin geliyor.
Mavi konteynere aynen. Çok sakin. Shift basma. Basma.
Ha, sen oradasın değil mi?
O çok riskli konteyner.
Anıl.
O değil.
Aa! Anıl.
Efendim.
Sen niye bağırdın?
En aşağıdayım şu an başlangıçta.
Ben de.
Nasıl?
Merhaba.
Neredesin?
<laughs> Buradayım.
Geleyim mi lan aşağı? Beraber gelelim.
<laughs> Sen bilirsin.
Sen çık bence, bitirmeye oyna oğlum. Birimiz bitirse yeter Murat.
Yok ya. Geri dönüyorum ben.
Hayır hayır dönme dönme. Vallahi bitirmeye oynasana. Umut, Umut.
Aa bu bomboşmuş.
Akıl sağlığımı bozmaya başladı bu oyun benim.
Fake, fake şey var lan.
Evet işte. Biz ondan düştük iki kere.
Orada ben çözdüm ama orayı ya.
Anıl'a sordum ben beş kere hangisinden hangisinden atlanılmıyormuş diye. Anıl cevap vermeyince ben de atladım düştüm.
Çöp kutusundayım ben. Çöp kutusuna eğildim.
Tamam.
Ben speedrun yapıyorum o zaman. İyi izle.
Anıl kısa yolu biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum ben, gerek yok.
Çöp kutusuna bekle. Hayır Anıl hayır. Bak merdivenlerin üstünden e, benim bulduğum kısa yola atlayacağız. Ya oradan da parkur yaparak gidiyoruz da daha hızlı gidiliyor.
Beni görüyorsunuz mu? Umut üstte baksana.
Annen var.
Ay Anıl gidiyor. Heh, Anıl oradan bak aşağıdaki soldaki yere atla. Bak bekle ben atlayacağım.
Nereye oğlum?
Bekle ben atlayacağım görürsün. Sen bir, bir sonraki şeye geç. Heh, bak şuraya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Buradan daha buradan daha kısa Anıl.
Çılgın mısın?
Hiç risk de yok burada.
Çözmüşsün sen oyunu.
<laughs>
Merhaba Anıl. Hayır, hayır, hayır.
Düştün mü?
<laughs>
Merhaba Anıl. Anıl da düştü. Düştün mü Anıl? Yok düşmedim.
Düşmedim, bir şey yap. Buradan nasıl çıkacağım ama? Bu ne? Botlar var burada. Aa bindim buna.
Onlar uçuruyor. Amına koyayım aşağı düştüm.
Götürüyor beni.
Ne oldu Murat?
En aşağı düştüm.
Yeter Murat yeter.
Günüme komşuna gelir boşuna derlermiş, o yüzden günümü yiyeceğim.
İlla ki başına gelecek Anıl.
Her türlü gelecek Anıl. Hayatta bitiremez.
Ben şu an şeye geldim. Şehre geldim.
Tamam. Bak sakın sol şey sa- sağa doğru gitme. O iki taraflı yollar var ya.
Ee?
Onların hepsi fake. Aşağı atıyor direkt.
Ne yapacağım?
Ee, direkt gel direkt geldiğin gibi sol sol tarafa doğru giden yol var ya, direkt girdiğin gibi.
Ekran açayım mı? Bir ekran açayım gelsem gel.
Abi şaka mısın ya? Her zaman tutunduğu yere gitti tutunmadı.
Anıl ekrana gelemem dur.
Gelirsin gelirsin. Gelirsin.
Sandallardan bak Anıl ben sana anlatayım sen gidersin.
Bitireceğim ben oyunu oğlum, gelsen.
Ananı sikeyim dur. Bekle Anıl.
Ya baga girdiğim yere bak ya.
Abi atlayacak sandım ya.
Pardon. Aa.
Direkt sandallardan çıkar çıkmaz sola gir Anıl.
Oğlum sol değişik bir yol. Dönüyor böyle.
Tamam işte dönemeçli yol zaten doğru.
Abi niye buradan atıyor beni?
E, hepsi dönen geçti oğlum.
Tamam en sol... Ya Anıl anlatıyorum anlamıyorsun ki.
Abi. En sol.
Sandaldan iner inmez sola gir direkt.
Ben buradan mı girdim acaba? Nereden girdim? Hadi buradan girdim diye biliyorum. Sola o yüzden. İlerliyorum şu an, bir şey olmadı. Doğru mudur? <laughs>
Yola girdiysen doğru girmişsindir.
Girdim. Onlara girince ne oluyor ki?
Ee, o sizin fake olan şey var ya onun, onun aynı yol şeyi.
Ha. Oğlum bu sıkıntı eleman ya.
Fake onlar.
Fake make anlaşılması lazım bazı şeyler.
Onlar da direkt bug'a giriyor atıyor direkt aşağı, dikkatli ol.
Tekrardan en aşağı.
Ben girmem baga maga abi.
Tekrardan en aşağı düştüm.
Ben bu zamana kadar hiç baga girmedim. Girmem.
En aşağı mı? O
Ben evet bug'a girdim düştüm.
Siz hep baga giriyorsunuz. Ben hiç baga...
Hem de geminin oradan düştüm. Gerçekten. Çıldıracağım ha.
gemiye kadar çıkmış mıydın?
Evet.
En dibe mi düştün?
Aynen.
Çok sıkıntılı ya.
Ya bak bug'ına s- Allah Allah.
Beyler ben düştüm ya.
Sakin olun.
En aşağı mı?
Harbi mi?
<laughs> Hayır şey yine. O conveyor'lara yine ben şehre doğru yürüyorum. Çöp kutusundan atladım. Bir şey vardı, direkt çöp kutusuna düşmüş.
Sakin olun bak. Bunlar bu bir tuzağı.
Abi o araç neydi öyle ya? Ben... <laughs> Ne oldu acaba? Bir izleyeceğim onu videodan.
Umut ne olur düşmeyelim. Bak harbi bundan direkt alt F dört at.
Bak bak buralar kolay bak. Bak beni sinir eden taraf şuranın biraz üstündeki şeyler, borular. Borulara tırmanıyor.
Borular çok sıkıntılı.
Tırmanıyorum.
Bak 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 yine yine aynı araçta gittim.
Tırmandıktan sonra bir anda durduk yere kayıyor.
Yine aynı araçta gittim. Yine aynı araçta düştüm.
Bak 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 bak.
Sarıyor ya. Ha.
Sarı ney?
Düştüm. Şeyin altına çarptım.
Ben de düştüm.
Son deneyişim harbi olmazsa alt F dört atarım.
Teller var. Tellerin üstünden atlamıyor.
E ben buradan ne yapacağım?
Kayıyor üstlerinden.
Ha. Oğlum, oğlum. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi gittik buradan da hadi. Hayır.
Ne oldu Anıl?
En aşağı deme Anıl. Bak bak dramatik müzik çaldı. Anıl en aşağı deme.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Anıl gördüm düşüşünü. <laughs>
Videodan izlersiniz öyle boştu ki.
Gördüm düşüşünü. Gözümün önünde düştü.
Ne oldu biliyor musunuz mu?
Ne oldu?
Benimki boş havaya tutunmaya çalıştı gerizekalı. Havada bomboş olunca aşağı düştüm.
Bir umut etmiştim.
Bomboş.
<laughs> Belki çıkarım yaparım diye.
En tepede ben mi varım şu anda?
Anıl en dibe mi düştün?
Evet.
Ben şu an Serdar Ortaç dinliyorum efkarlı bir şekilde, bana karışmayın lütfen. Kendi oyunuza bakın.
Karabiberim.
Vur kadehlere. <laughs>
<laughs>
Sanki bir düşüm hiç dinmeyecek.
Orrrr. Umut sakın oradan deneme. Sakın oradan.
Ben şu an çıkıştayım yani, çıkıyorum umarım. Umarım başarılı bir çıkış olur yani. Umalım. Umudumuz tam. A
Anıl anca beraber. Kanca beraber. Geliyor.
Hadi Murat, hadi Murat. Arkamdasın, gördüm seni. Gelebilirsin oğlum. Başarabiliriz bu sefer. Hepimiz, hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için derken.
Anıl çöp kovası değil mi?
Çöp kovası nerede ki bilmiyorum ben. <laughs> Yo yo düz yol ya. Ben düz yola alıştım.
Yok yok. Çöp kovası. Ben çöp kovasından direkt gemideyim.
Çöp kovası diğer tarafta kaldı.
Yok yok ben buradan gidiyorum. Bak gene bug'a girdi bak.
Bak <laughs> düşüşünü izliyorum.
Aa benim de bug girdi. Bu ne? Böyle bug var.
Tamam tutundum. Havaya tutunuyor değil mi?
Evet. Benim havaya tutunmuyor. Benim havaya çarpıyor. <laughs>
Umut. Bekle şu an göremezsin zaten de.
Ben göremiyorum, az önce düşüşünü gördüm sadece.
Ha, en aşağı düştüm.
Düşmek mi? Selamünaleyküm.
Ama şimdi Anıl'ı bekleyelim.
Ben de biraz burada dinleneyim.
Ben en baştayım şu an.
En baş mı?
Mi gidiliyor?
Beni beklesiniz ya, az kaldım.
Tamam Anıl'ı bekleyelim arabalarda. Yatak moduna geçirecektim, uzanacaktım üstüne.
Bu sarı sarı kutu. Beyler siz oynayın.
Niye? Aş
Görüşürüz.
Değil mi?
En aşağıdayım.
Anıl deme, Anıl deme. Hangi sarı kutu Anıl?
Yapma.
O şeye gelirken işte botlara gelirken son kutu. Terliğe bak ya. Terlik de gelmiş buralara. Tabii kayarım. Allah'ın aptalı. Git ayakkabı giy ya.
Anıl.